Herkes çalıyor, içerik size yok. Selam herkese, bugün sizler birlikte Fortnite Battle Royale'in yeni bir güncellemesiyle karşınızdayım. Yeni sezon geldi biliyorsunuz ki, Doktor Doom sezonu. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Trailer'ı izle izleyemedik ki. Bir izleyelim. Şöyle bir trailer girişimiz var. Doktor Doom burada. Ben niye sesliyim? Arkada sesliden çıkayım. Tamamdır. Doktor Doom'u gördük ve Kaptan John C. Bir hapishane var. Mysterio. Arkada Emma Frost'u gördük. Burada eski Marvel karakterlerini görüyoruz. Muzaffer'in burada. Doktor Doom'un şatosu burada. Emma Frost var yanlarında, görüyorsun. Görüyorsunuz, Gwenpool gözüktü şurada. Evet, Stark'ın rifle'ı. Elinde kusursuz kıyamet. Evet, Kaptan Amerika'nın kalkan skill'leri var. Shuri var. Black Panther hali Shuri'nin. Gwenpool Iron Man eşyalarını kullanıyor. Gwenpool'un bir ark reaktörüyle patlattı. Evet, Uzi var. Çift Uzi. War Machine. Çok sade bir sezon. Ve Doktor Doom. O ne? O ne oğlum? Mükemmel bir sezon olacak diye umut ediyorum. Savaş biletini sizlerin önünde almak istiyorum. Gönül isterdi ki iki bin sekiz yüze alalım. Maalesef ki papelim dokuz yüz elliye yetti. Aldık savaş biletini hızlıca. E, Gwenpool'u kuşan. Gwenpool bizlerle birlikte diyoruz. Gwenpool'la hemen maçımıza geçelim. Bakın şu an yeniden oynanmıyor. Sıfır inşaat oynanmıyor. Herkes Battle Royale'de. Harita bu şekilde. Doomstead, Doom Kalesi, Doom'un avlusu ve burası değişmiş. Buraları yapacağız. Hızlı bir şekilde level kasmalara başlıyoruz. Çok konuştum biliyorum. Ama bu sezon gerçekten Fortnite açısından çok güzel bir sezon olacak. Sezonumuz iki Kasım'a kadar devam edecek diye umut ediyorum, değil mi? Aynen, iki Kasım'da çünkü Mazi sezonunun ikinci sezonu gelecek. Ay, nefessiz kaldım lan. Müziği nasılmış? Yani. Ay, zıpt ay, zıpçay, çıkpay, bamba, bar, business. Çok mutluyuz. E, herkes gider. Biz kaleriz. Biz Galatasaray'ız. E, çok mutluyum.
İçerik niye gelmiyor diye sorarsanız arkadaşlar, video gelmiyor bir süredir. Bura raft. Bak bak takıldı bak bak. Aa! Şu kumları elemişler. Gemi şey geri gelmiş bu. Serrehrim ne oluyor burada? Aa, aa buldum buldum. Yeni silah gördük. Az önce de oyun dondu. Ezici kuzi yani bu. Bekle, Discord arkada kapatacağım. Tamam, daha da bir şey. Baksanıza yukarıya bakıyorum kaç F P S. Aşağı bakıyorum kaç F P S. Raft'a gideceğiz. Gidemiyoruz. Oğlum ne oluyor? Chat ne oluyor la? Aa, madalyona gideyim vallahi ben. Madalyon varmış burada. Oğlum ama oğlum bura bildiğimiz hapishane şey raftası ha, hasıphanesi. Hasıphane. Eyvallah. Gwenpool ama Deadpool da böyle değişik bir şey. Ama abicim. Tamam bu vardı bu. Ama bak geçemiyorum. Üf, yine, bu ne? Aynı şey. Mesela bu yoktu lan galiba. Ne bileyim amına ki. Bu ne? Oha, oyunda secret görevler var. Vay azici. Kozidiyeten Emma Frost boss'u varmış. Acı macı bizi işler mi be bacı mantığında ilerlemeyeceğiz. Emma abla beni görünce fight atar mı direkt? Atıyormuş. Geber orospu. Geberttik. Avuk baba.
Noli, Noli, Noli burada. Noli burada. Oyun dondu yine bak. Abicim bak ben bu oyunu anlamıyorum. Bak video çekemeyeceğiz herhalde bu gidişle. Baksana kanka şuraya. Kayıtta olmasam net öldürmüştüm hepsini. La oyun oynayamıyoruz la. Oğlum. Lobiye dön vallahi videoyu bitirek. Vallahi billahi bitirek. Bak sinirlerim bozuldu. Bak kardeşciğim. Bunun haritasında bir değişiklik var mı? Bakamıyoruz. Aga niye öyle oldu az önce? Bak ben sakin sakin oyunumu oynamak istiyorum. Fortnite bak. Yapma Fortnite. Tamam mı Fortnite? Sinirlerim bozuldu ya. Aa. Tövbe yarabbim, ne terbiyesizce bir oyun bu. Şu anda ya oyun açıldı ya da telif yedik. Onu ben bir belirteyim. Bak. Bak mouse'u döndüremiyorum bak. Sakin ol oyun. Doom'un avlusuna gidek. Ya da Doomstar'a gidek. Doomstar. Oğlum bir sakin ol yani. Bir sakin ol. Bir sakin ol, tamam mı? Ne oluyor la orada? Çatapatlı çato gitti. Çatapatlı diyorduk biz çatafatlı çatoya. Çatapatlı çato gitti.
Tüh be. Orada bir sorun var demek ki. Ez... Ama arkadaşlar sizde nasıl oyun yoksa bende hiçbir şekilde oyun yoktu bu arada, onu da biliyorum. Mysterio'yu alt et ne demek? Aa, yeni pompalı. Yeni silah bulduk. Kanka pompalıyı tutuş şekline bakar mısın? Evet. Bu, bu geri gelmiş. Scar'a benzeyen. Ama bak döndüremiyoruz ki. Mouse döndüremiyoruz. Yine mi araba buldunuz? Bu ne lan? Morveş'in otomatik tareti. Mikro S M G'yi buldum. Otomatik hedefleme aç. Benim eve gel. Lan ne oluyor? O adam nasıl girdi eve? Arkadaşlar hiçbir şey test edemeyeceğiz. Yine oyun dondu bak. İlk tur diye bir optimizasyon sorunu çıkmış olabilir arkadaşlar oyunda. Yüksek ihtimalle öyle. Gwenpool'u çok beğendim. Onu ben bir öncelikle belirteyim. Dayı bu mal ne yapıyor bak, Allah rızası için değişik değişik adamlar gösteriyorsun bana. Pompalıyı tutuş şekline bak. Bu pompalıdan hayır gelmez. Sezon içerisinde arkadaşlar yüksek ihtimalle yetmiş tane yeniden videosu gelecek. Çünkü biz Mami ile bütün gün neredeyse yeniden oynuyoruz. Hatta Mami Lokko'yu bekliyorum şu an. Mami Lokko koydum onun ismini. Mamiş de olabilir. Mamidik. Mamidik daha iyi. Hıçkıdık Mamidik. Şu raftı merak ettim ama rafttan geçiyor ya. Doomstat güzelmiş. Bir N P C'ler kimlermiş? N P C'ler çok az galiba. E, on iki N P C var. Yine oyunumun içine ettiniz. Oyunum nerede? Bak. Kardeşim, sakin olur musun?
Girdiğimiz hallere bak. Ne? Ne? Lan Galactus. Şşş. Chat Galactus burada. Chat Galactus var şurada, baksanıza. Kafasından duman çıkıyor mesela. Kanka bak seksen F P S'ten nasıl bire düştün? <laughs> Al kanka. Aga anlamıyorum, seksen F P S oynuyordum hani ben. A U G var aga, full dürbünsüz zaten oyunda. Bu S U V'ler duruyor değil mi? Ama bak ben fight'a giremeyecek miyim bu oyunda? Bu arada chat olayı söyleyeyim. Bu internet. Baksanıza yüz beş F P S yazıyor sonra hala yüz beş. O! Bu ne? Aa benim main'di bu. Captain M R X A mı? Ne oldu? Geber kanka. Yani şükür.
Bir yer ölmeyecek zannettim. Baksana hareket edemiyorum. Bak. Aga baksana şuna. Bak. Ulan bunlar ne lan? Oğlum çok pis oynuyorlarmış lan bunlar. Aga bak yapma şöyle oyun. Az önce görünmez oldum lan ben. Bak aga baksana aga altmış beş F P S'ten nereye düştün ki acaba? Daha da arttı hatta. Bak yok mesela oyun şu an. Baksana kanka. Bak.
Aga oynanmıyor arkadaşlar oyun şu an. Optimizasyondaki sıkıntılardan alakalı değil. Kayıt açık olduğu için C P U yiyor. Normalde asla olmuyor böyle şeyler. Baksanıza her iki saniyede bir böyle kalıyoruz bak. Bak. Bak gördün mü? Ölürsem direkt kaydı kapatıp normal bir şekilde oynayacağım. Bak soldaki işaret her şeyi bitirir. Mesela bu madalyon ne işe yarıyor? Baksana Y'ye bile basamadım. Bak yok. Mesela. Formation burada. Lan gel şuraya. Ah öldü. Lan şey at. Da oyun neredesin oyun? Al aga. Al aga. Hayda aga oynayamıyoruz ki biz bu şekilde ama oyunu.
Bir can bulmam lazım, benim canım yok. Arkadaşlar video gelmemesinin sebebini hemen açıklayayım ben size. Mini Hero'ya hazırlık yapıyoruz. Ekibi toplamaya çalışıyoruz da ne oldu acaba az önce? Ben niye arabadan indim mesela? Öldüm. Benim canım nasıl oldu lan? Doom'un madalyonunu ne getiriyormuş? Mysterio'nunki kamufle veriyor. Doom'unki de her kill'de can veriyor. Hmm. Tabi oyunu rahat bir şekilde oynayabilirseniz siz de alabilirsiniz bu şeyleri. üç madalyonun ikisi bende yani ben açık hedefim şu an. Şu an öldüysem oyunu siler atarım. Ölmedim. Şu ne? Kaptan Amerika. Doom çok güçlüymüş lan. Aa, Win gelir, Win gelir, Win gelir ve Win şemsiyesini de göstermiş oluruz.
<laughs> Oynayamıyoruz ya. Hayır. Emma Frost'un silahı. Bu videoluk o zaman burada bitsin. Yapacak bir şey yok. Ee, bu videoyu burada bitirelim, yapacağımız dediğim gibi bir şeyimiz yok. Bir lobiye dönelim. Lobide bitireyim. Evet, lobiye de dönemiyorum ayrıcalığında. Heh. Bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Daha fazla Fortnite istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.